Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir konsept çıkarıyoruz. Konseptin ismi TikTok Cringe mi? Evet, daha fazla bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan gidip kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buralara bir yerlere koyuyorum arkadaşlar. İyi kartından diğer videolarıma gidebilirsiniz. O zaman laf fazla uzatmadan hızlıca videomuza başlayalım. Aramıza yeni gelenler varsa kısaca anlatayım cringe nedir diye. Arkadaşlar, cringe TikTok iğrenç mi? TikTok berbat bir platform. Neyse, hepsini burada öğreneceğiz. O zaman laf fazla uzatmadan hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet. İlk bir kız, iki oğlan.
زاد وجدي والديني زاد وجدي والبعد كويني.
Vay yavrum vay.
<laughs>
Bunu biliyorum ya. Ya gerçekten gerçekten bu içerikleri nereden buluyorlar bilmiyorum ama TikTok platformunu ben şahsıma adına dayanaraktan söylüyorum. Çok seviyorum yani, izliyorum, günlük hayatımda da izliyorum boş kaldıklarımda.
Neyse devam edelim bakalım.
<laughs> Sana
Tam elini böyle koyacaktım. Unuttum.
bunu biliyorum. Günlük hayatımda görüyorum zaten bunları. Ararım seni. Ararım seni. Oo. Deliyiz. Bu adamı seviyorum zaten ya. Fena içerikleri var. <laughs> Şuna bak. Arkadaki ekrana bakın. Sanal gerçek gözlüğü diyorlar. Abi gerçekten de şu kadının haline bak. Gerçekten de gerçekmiş gibi yarattırıyor sizi. O hissi size yarattırıyor yani. Veriyor size o hissi. Aa, kadına bak. <laughs> Ya düştü. <laughs> Abi o, o hissi size
Yaşatırıyor yani.
öyle yapıyor. <laughs> Mal. Her seferinde söylüyorum, bu videoda da söyleyeceğim. Umarım telif gelmez. Buradan YouTube çalışanlarına sesleniyorum. Bu videoya da telif atmayın ya. Ne olur atmayın. Ne var yani? Yani o kutunun içine küçük bir home office yaptı. Seni çok seviyorum. Aşkım. Bunlar sana layık görüyorum. Bu sana hediye.
Oo. Bunu gördüm bak. Helal be abi. Parke taşları nasıl yerleştiriyor? Vay yavrum vay.
Olmadı, yapamadım, Sevdim desem bile artık sana geri dönemedim çünkü
Abime bak be. Abi sen nesin ya? Oo, çok sıcak. Ay köpeğe bak, çok tatlı.
Kaupod ang Bob Mobile Sounds.
Köpekten bahsettim bak. Köpekten.
S.
Bak. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanalımıza abone olabilirsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O zaman benden bu kadar. İlk kartından diğer videolarıma gidebilirsiniz. Şuradan kanalıma abone olup şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Arkadaşlar bu konseptin devamı gelecektir. Buradan sizlere söylüyorum. O zaman benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye amigos.